Evet sayın seyirciler, gördüğünüz gibi burası Zeytinburnu'nun ıssız sokaklarından bir tanesi. Ve burada her gece inanır mısınız bir dram yaşanıyor. Bu dramı size yansıtacağız. Bu dramın ne olduğunu şimdi size söyleyeceğiz. Her akşam burada soğuktan tir tir titreyen ve yeri geldiği zaman çöpten beslenen insanları göreceksiniz. O insanlar acı verecek. O insanlar bize resmen ağlatacaklar. Bunların adı Hüseyin ve Hüseyin. İki tane adaş gerçekten çöpten besleniyorlar ve bunlar
Düşmedik onu yeme. Düşmedik o kadar.
düşeceğiz.
Çekme kardeşim, çekme. Niye çekiyorsun?
Peki neden evinize gitmiyorsunuz? Neden aileniz yok mu sizin?
Yok ki evimiz. Evimiz olsa burada ne işimiz var abi?
Biz yaklaşık 15 seneden beri burada sersefil yaşıyoruz. Benim annem yaklaşık, beni çekeceksen çek, çekmeyeceksen hiç çekme. Kardeşim burada bizim sersefil durumumuzu halk aydınlatacaksın.
Peki çöpten ne yiyorsunuz genelde? Neyle besleniyorsunuz?
Biz A vitamini, B vitamini, C vitamini ve
Genelde
Evet.
D vitamini, arada sırada G, M, N vitaminlerinde kullanıyoruz. Bunu da ye, bak geri zekalı hayvan, bunu da ye.
Hava gerçekten soğuk. Sokak bomboş. Yanı başında cami, hocalardan eser yok. Peki bunların durumu ne olacak? Şu gördüğünüz çöplükte yaşıyorlar ve gerçekten durumları içler acısı.
Bunu karıştırdın mı? Bunu karıştırdın mı?
Biz bunlara ben gerçekten burada yani üzerimdeki montla bile üşürken bu çocuklar buna nasıl dayanıyorlar?
Bak şu. Yardım bekliyorum.
Bu mahalle halkı buna nasıl dayanır, nasıl katlanır?
Oh!
Peki sizin boş zamanlarınızda yaptığınız şeyler nedir?
Oh!
Yani boş zamanınız var mı?
Bu soru mu gerizekalı? Gerizekalı muhabir, bu soru mu? Boş zamanımız mı var?
Ama lütfen.
Sonra akşam yemeği olarak onu saklayalım. Akşam yemeği olarak saklayalım.
Menünüzde peki ne vardı menünüzde? Bir bakar mısınız?
Ekmek, ekmek,
Ekmek kuruntusu, bir
İşler acısı, işler
ekmek.
de şişe kapağı var, şişe kapağı.
acısı sayın seyirciler, işler acısı.
Ekmek kuruntusu, şişe kapağı.
Şişe kapağını peki su içmek için mi kullanıyorsunuz?
Hayır, karnımızı doyurmak için.
Bu kadarı da fazla.
Tabii bizim vücudumuz artık her şeyi eritmeye müsait oldu. Ben demir parçası belki
Bunu buradan söylemek istiyorum ama
Peki bir şarkı söyleyin o zaman. Ben sizi...
şarkı söylemeden önce buradan birine bir not iletmek istiyorum.
Evet.
Tabii iletebilir miyim?
Söyle.
Benim bir zamanlar çok güzel bir ufak bir sevgilim vardı.
Evet.
Benim param da vardı zamanında.
yaralı, yaralı,
Arabacı Porsche'lerim vardı. Sevgilim benden çıkıyordu, çıkmıyor değildi ama ben bu hale düşününce benim aklıma tekmeyi vurdu gitti.
yüreğim yaralı.
Ne yapsam kurtulabilsem, ne yapsam gönlümü avutabilsem.
Evet.
Kendimi unuttum bu çöplükler içinde. Lütfen bize yardım edin, yoksa öleceğim.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Titriyorum abi.
Üzerinizdeki montları mahalle halkı mı verdi yoksa çöplükten mi buldunuz?
Bunu Olium'daki Taksim mağazasında aldım.
Peki
Ayağımdaki Nike orijinal. Telefonu var abi ya, anlatmayayım. D900i. Bunu da yine aldım. 570 milyon abi, para mı bu ya? Çöplük kardeşim ya abi, ne bu ya?
ayağınızdaki Converse'i çöplükten mi buldunuz yoksa?
Hayır abi, orijinal daha gittik sıfır aldık bir ayda Öyle ol anca eski ya.
Ben bunlarla çok iyi hünerlerim var. Dans bile edebiliyorum. Dans.
Peki bir dans edebilir misiniz?
Bunları gösterebilirim size gerçekten.
Onu da gösterin. Peki.
Bakın sol bacağıma dikkat edin.
Evet, bakıyoruz.
Görüyor musunuz? Sen de yap, sen de yap.
Evet.
Sağ eli salla. Şimdi vücutla beraber kafayı da. Görüyor musunuz?
Evet sayın seyirciler. Bunlar yardım bekliyor. Bunlar şefkat bekliyor. Sokakta yaşayanlara yardım edelim.
Abi karnım aç.
Lütfen onları bu çöplükten çıkartalım. Menülerini yiyecekler şimdi.
Yapma, o kadar düşme.